Evet, iyi akşamlar herkese. Umuyorum yayın düzgün bir şekilde herkese ulaşıyordur. Ee, biraz bekleyelim katılan arkadaşları. Daha sonra başlayalım. Şimdi bugünkü konumuz aslında e, genel tababet için de önemli olan hasta doktor ilişkisinin temelini oluşturan bir konu. Bir doktor nasıl düşünür? Onunla ne, nasıl konuşmanız lazım? Ne söylerseniz o doktoru düşünmeye sevk edersiniz. Aslında e, işin temeli burada. Bu iletişimi rahat kurduğunuz zaman hem doktorla olan e, doktordan alacağınız fayda artacak hem de sistemin işlerliği biraz daha hızlanmış olacak aslında. Tabii kardiyoloji bir uzmanlık bölümü. Oraya e, elinizi kolunuzu sallayarak gidiyor olmamanız gerekiyor normalde. Kardiyolojiye gitme şekli ancak şu şekilde olmalı. İşte aile hekiminiz ya da herhangi bir doktor kardiyolojik bir problem düşündüğü zaman sizde kardiyolojiyle görüşmenizi ister ya da gerçekten e, çok ciddi bir acil bir durum gelişmiştir. Acil doktorları kardiyoloji doktoruna sizi refere eder. Normalde e, benim kalbim ağrıyor, sırtım ağrıyor burası diye kardiyoloji doktoruna gittiğiniz zaman aslında sistem kilitlenmiş oluyor ve e, onun için e, randevu bulamıyorsunuz. Aslında buraları e, geniş anlamda bir konuşacağız onlar, o konuları. Ama şimdi kardiyoloji kontrolüne gittiğiniz zaman ne söylemeniz lazım ki en yüksek faydayı alabilirsiniz. Doktoru kendi yaptığı işte daha doğru düşünmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi buradaki önemli olan durum şu. Kardiyoloji doktorları şuna bakarlar. Kalbin yapısal hastalıkları ya da moleküler hastalıkları bütün hepsi kardiyolojinin alanına giriyor. Bunun dışında kalbi besleyen damarlar ya da vücudunuzdaki herhangi bir başka atar damarlar ya da toplar damarlardaki problemlerde de kardiyoloji doktorları çalışıyorlar. Bunun için de en sık gördükleri hasta grupları çarpıntıları olan ya da e, ritim bozukluğu olan hastalar ve onun dışında da e, koroner arter hastalığı dediğimiz işte kalp krizine doğru götüren e, durumları oluşturan hastalıklar kardiyolojide en sık gördüğümüz hasta grupları. Bunun arkasından kalp kapaklarındaki hastalıklar geliyor. Bu kalp kapaklarındaki hastalıkların tanısını şeyin daha sonra ayrı bir şekilde konuşacağız. Çünkü tedavisi önemli onların da. Bir de kalbin hücresel yapıdaki hastalıkları var. Bunlar miyokarditler, e, gibi, e, kardiyomiyopatiler gibi çok ciddi sonuçları olabilen ve çok ciddi eziyet veren bazı hastalıklar da yine kardiyolojinin grubuna giriyor. Şimdi siz randevu aldınız, o saat içerisinde kardiyolojiye gittiniz, içeriye girdiniz, doktor hanım ya da doktor bey sizi karşıladı. Şimdi buraya girmeden önce yapmanız gereken en önemli şey şikayetinizi nasıl ifade edeceğinizi doğru belirlemiş olmanız gerekiyor. Bu ifade o kadar kısa ve net olmalı ki doktoru düşünmeye sevk edebilmelisiniz. Yani bu şöyle: göğüs ağrınız var ya da e, baş ağrınız oluyor ya da görmenizde bazı bölgelerde kararmalar oluyor. Şikayetiniz neyse bunu kısa bir cümleyle ifade edin ilk önce. Yani doktorun karşısına çıktığınız zaman şikayetiniz nedir dediğinde göğüs ağrım var diye söyleyin. Bu ağrının şeklini doktorunuz size sorularla derinleştirecek. Yani bunu nasıl yapacak? İşte diyecek ki ağrınız ne zaman oluyor? Ne kadar sürüyor? Ne yaparken gelişiyor ya da ne yaptığınızda geçiyor gibi sorular sormaya başlayacak. Özellikle damar hastalıklarını ilgilendiren hastalıklarda herhangi bir ağrının oluşma şekli şudur. O hastalığa damar, damarın beslediği organa ya da dokuya iş yaptırdığınız zaman, bir efor sarf ettirdiğiniz zaman normalde beslendiği kan miktarı az gelecektir çalışmaya başladığında ve kan miktarı azaldığında aslında problem ağrı olarak ortaya çıkar. En basitinden parmağınızı birazcık sıkıp bekleyin, ne olduğunu görürsünüz. Aslında bütün olay bunun aynısı bütün dokularda. Ve burada e, ağrının tipik özelliklerinden birisi bu eforu kestiğinizde, yani o dokuya da organ bu kandan gelen oksijen ihtiyacı azaldığı zaman ağrı da ortadan kalkar. Parmağınızı biraz gevşettiğinizde olan olay da bu. Bu e, yakın zamanda çok ciddi bir damarsal problem çıkaracağı ya da başlanmış bir hastalığın ilerlediğini gösteren önemli bir durum. Onun için küçük videolarda bahsettiğimiz yol yürürken oluşan ağrı ya da yokuş çıkarken oluşan kalça ağrısı, bacak krampları gibi. Aslında hepsi aynı bunların. Onun dışında boyun damarlarındaki e, problemlerde nedir bunlarda? Gözler mesela. Gözlerde karanlık bölgelerin oluşması, denge kayıplarının oluşması, konuşmanın güçlen, güçleşmesi gibi o organın fonksiyonlarını ilgilendiren bazı durumlarda yavaşlamalar ya da kesilmeler. Bunların hepsi o doktor için önemli bulgular olacak. Şimdi sizin şikayetinizi net olarak e, ortaya koyduktan sonra doktorunuz size daha derinlemesine bazı sorular soracak. Bu hastalığı sizde daha önceden yaratacak riskler var mı? Ya da e, Ailenizde ya da yakınlarınızda bununla ilgili herhangi bir risk durumu var mı? Bunları oluşturma, bunları, bu soruları sorduğu zaman genellikle şöyle başlar. İşte beslenme düzeniniz, uyku düzeniniz, e, geçirdiğiniz ameliyatlar, geçirdiğiniz hastalıklar, sürekli kullandığınız ilaçlar, e, ondan sonrasında ailenizde benzer hastalığı olup olmayanlar, ailenizde erken kalbe bağlı ölümler, ani ölümlerin olup olmadığını burada sorgulamaya başlar. Burada şey çok önemli. Daha önce küçük bir videoda bahsetmiştik. E, ailesinde gerçekten bazı aileler o kadar şanssızdır ki bu konuda damar hastalığı çok yaygın olarak e, gözükür bunlarda ve belli bir yaş grubuna ailenin genellikle bütün bireyleri olmasa bile bir yüzde altmış, yüzde yetmiş bireyi o yaş grubunda ani ölümlerle karşılaşırlar. Bunlar da daha sonra fark edildikten sonra son zamanlarda biraz daha genç yaş bypasslara ya da genç yaş stentlere doğru evrildiler bu aile grupları. Buradaki önemli olan şey şu: ailede böyle bir şey var. Evet, şanssız bir genetik yapınız olabilir ama erken yakaladığımız zaman o kaderi yaşamak zorunda olmayabilirsiniz. Yani bunun için e, ailemizde böyle bir şey var, ne yapalım? Bunlar gerçekten e, artık çok korkulacak şeyler değil ama önlemi alınması gereken şeyler. Şimdi e, sizin hikayenizi, soy geçmişinizi, özgeçmişinizi öğrendikten sonra zannetmeyin ki doktorun kafasında bir şey belirmedi. Mutlaka şunu anlayın. yüzde doksan dokuz olarak eğer panik atak geçirerek bu şikayetlerle gittiyseniz yüzde doksan dokuz sizin panik atak geçirdiğinizi bu sürede anlamıştır. Ee, panik atak değil, gerçekten bazı problemler olduğunun farkına vardıysa o zaman izleyeceği yol değişebilir bu e, doktorlarda. Ne gibi şeyler olabilir? Mesela sizin şikayetlerinizden aslında sadece yürürken değil otururken de göğüs ağrınızın olduğunu gördüğünde ve bunun kalple ilişkili olduğunu düşündüğünde bazı testleri atlayarak gidecektir. Ama bazı şeyler anlattınız, bunun göğüs, e, göğüs, bu göğüs ağrısının kalple ilgili olmadığını, başka bir şeyden şüphelendiğini düşündüğü zamansa sizin beklediğinizden daha e, böyle e, hızla yapılabilecek, daha sizin basit gördüğünüz tetkiklerle gidebilecektir. Oradaki amacı şu: yüzde doksan dokuz zaten kafasında sizi e, sizinle konuşurken kafasında bir şeyler netleşiyor. Bu muayene ile artık neredeyse yüzde yüz noktasına kadar geliyor. E, bunu tam doğrulayacak olan şeyler tetkikler. Mua- anamnezi, yani sizden aldığı öykü, sizin ona anlattığınız aile geçmişiniz, daha önceki yaşam, yaşamışlığınızdaki hastalıklarınız o hasta, e, o doktorun kafasında bir şeyleri canlandırdı. Size yaptığı muayene sonrasında neredeyse artık kesinlik noktasına kadar geliyor. Burada günümüzde gelişmiş olan teknolojiyle var olan tetkiklerin birçoğu Artık neredeyse doktorun ha evet burada problem varmış demesini sağlayacak olan nitelikteki testler. Aslında oraya giderken o doktor sizden bir şey bekleyerek gönderiyor. Burada da e, şimdi kardiyolojide kullanılan sizin de bildiğiniz bazı testler var. Bunlardan ilki E K G. E K G çok değerli bir testtir ama göğüs ağrısı sırasında değişiklikler olabilir. Eğer ki oluşan göğüs ağrısı kalpte bir hasara sebep olmadıysa ve ağrı geçtiği anda, geçtiği zaman siz E K G çektirdiyseniz E K G'niz normal olabilir. Hiçbir şey göstermeyebilir. Onun için E K G ağrı olduğu anda çok değerlidir. Bunun dışında işte tansiyonunuz, e, nabzınız ya da kalp ritminiz önemlidir. Kalp ritminizi E K G ile belirleyebiliriz. Onun için E K G önemlidir ama kalp krizine bağlı ya da kalpteki damar hastalığına bağlı E K G'ler ağrı sırasında çekildiyse çok değerlidir. Şimdi diğer bir test e, şudur. İkinci e, dönem, ikinci olarak genellikle kardiyolojide karşılaşacağınız test ekokardiyografi. Aslında bu bir ultrason cihazı ama kalbin tüm yapısal fonksiyonunu ultrasonda görülebildiği ve kapak fonksiyonlarının, hatta duvarların, kalp kaslarının fonksiyonlarını gösteren bir cihazdır. Bu cihazdan bazen soruyorsunuz. Bu cihazdan kalp krizi belli olur mu? Kalp krizi e, olduğu zaman ya da kalbin bir kısmı az kanlandığı zaman normalde nedir? Az kan gidiyorsa bir organa, organ fonksiyonlarından kayıplara başlar. Şimdi kalp de bir kasılan organ olduğu için kan üç tane damardan kalbe yayılır ve bunlar birbirlerine ağlarla tutunurlar. Eğer ki bu damarlardan bir tanesi az kan götürüyor ya da tıkanmış ve diğerleri bunu tolere etmiş olsunlar. O zaman bu damarın beslediği bölgenin kasılması yavaşlar. Onun için de ekokardiyografide baktıkları zaman kalbin tüm çevresinde bütün kas yapısı eşit olarak kasılıyor mu kasılmıyor mu buna bakarlar. Eğer burada bir bozukluk varsa bunu bir damar tıkanıklığı ya da damarda bir daralma olarak değerlendireceklerdir. Onun dışında bu kasılma gücüyle beraber kapakların yapısını, kalpteki kapakların yapısını ve çıkan aortanın yapısını görebilirler. Orada yapısal bir problem var mı yok mu o belli olur. Yine bazı ritim bozukluklarında özellikle atrial fibrilasyon dediğimiz, bunu unutmayın. Bunu mutlaka hep beraber konuşacağız. Atrial fibrilasyon dediğimiz kalbin küçük odalarının kasılmadığı, bu se- seyirme hareketiyle kaldığı bir ritim bozukluğu var. Bu ritim bozukluğu çok sık görülüyor ve başa çok beladır. Çünkü bu seyren e, küçük odalarda Kan akımı bozulduğu için daha önceden bahsettiğimiz topaklaşma şeklinde, yani sanki kan dışarıya çıktı bir yerde kaldı, hareketi durdu. O sebeple de jöle haline gelmiş bir pıhtı oluşturur. İşte bu, e, çalışmayan küçük odaların içerisinde özellikle sol tarafta bu pıhtı oluşur. Bunu da ekokardiyografiyle görebilirler. Bu pıhtının özelliği nedir? Genellikle ve genellikle, e, hiç boyun damarlarında ya beyin damarlarında problem olmasa bile insanlarda ani felçlere sebep olan bir durumdur. Onun dışında da nereye gideceği belli değil. Kalbin kendisine atıp krize sebep olabilir. Kola, bacağa, bağırsaklara, böbreklere, aklınıza nereye geliyorsa oraya pıhtı atabilir. Ee, onun için bu teste önemlidir. Ekokardiyografik kalp ultrasonudur ve damar tıkanıklıklarından şüphe, çok ciddi şüphelenmesini sağlayabilir doktorun. Şimdi doktor belli bir, e, değerlendirmeden sonra yapacağı üçüncü bir test var. Bu üçüncü testlerden, e, testin adı, e, aslında kardiyo yaptığınız koşu bantı. Şimdi koşu bantındaki mantık şu. Size yine E K G'leri yerleştirirler ve sizi koşturmaya başlarlar. Aslında o koşu bantı yukarıya doğru eğimlenir, alçalır. Belki spor salonlarına giden insanlar biliyorlardır kardiyo, e, çalışma diye. O sistemin, e, bir laboratuvar E K G ile birleştirilmiş bir yapısıdır. E K G ile neden birleştiriyoruz? Çünkü E K G bu durumda çok önemli. Neden? Biz hastayı eforla çalıştırmaya başladığımız zaman kalpte oksijen ihtiyacı artar. Eğer siz kalbe yeterli oksijen götüremiyorsanız o zaman hasta halsiz hissedebilir, ritmi bozulabilir, e, ağrı hisseder ve bunların hepsi o zaman E K G'de ortaya çıkar. E K G'de ortaya çıktığında eğer efor testinde şüpheli bir durum varsa bir sonraki tetkiye gitmek zorundadır. Bazen kardiyologlar bu tetkiki, yani eforlu E K G'yi atlayabilirler. Bunun sebebi de şudur. Muayenesinde sizin anlattığınız hikayede ve daha önce yaptığı işte, e, ekokardiyografide ya da kan analizlerinde daha ciddi bir durum düşünmüş olabilir. Bu nedenle sizi efor testine çıkartmak riskli olabilir. Çünkü gerçekten bazı damar tıkanıklıkları türlerinde efor testi sırasında, e, kalbi duran hastalar oluyor. Onun için eğer doktorunuz gerekli görürse bu testi atlayıp bir sonraki teste geçebilir. Şimdi, e, bir sonraki testte Türkiye'de yapılan, e, çok sık kullanılan, ben, ben yurt dışındayken çok fazla kullanmazdık biz. Sadece kalpte canlı doku var mı yok mu onları kontrol etmek için kullanırdık. Sintigrafi. Türkiye'de sintigrafi oldukça, e, Sık kullanılan bir test. Sintigrafinin özelliği şu. E, aslında bütün kasların içerisinde kanlanma alanlarının ne kadar etkin olduğu, kanlanmanın nerede bozulduğu, nerede e, canlı doku olduğunu gösteren bir test ve değerli bir testtir. Ama bir tarama testi olarak kullanmak bir, çok bana uygun gelmese de iyi sonuçlar verdiğini biliyorum. Yani e, orada şüphelenip yine anjiyografiye giden e, hastalar oluyor. Şimdi burada yeni geliştirilen ve ortamda, yani piyasada sanal anjiyo olarak bilinen bir tetkik var. Bu tetkik çok önemli. Neden buna önem veriyorum? Şunun için. Son dönemlerde bypass ameliyatını aldığımız hastaların birçoğu, ki bu bizim aslında istediğimiz şey, krizle gelmiyorlar artık. Bu hastalar bu e, kontrastlı tomografinin tomografik anjiyoyla saptanmış bazı lezyonlar sonucunda bu lezyonlar olduğu için anjiyografiye gidiyorlar ve anjiyografide hiç belirti vermeyen hastada çok ciddi damar hastalığı tespit edilebiliyor. Ve bu hastaları biz hiç kalbi zarar görmemiş halde ameliyata aldık ve ameliyatları normal bir kriz geçirmiş insana göre daha az riskli, iyileşme dönemleri daha rahat geçiyor. Aslında bizim amacımız insanları bu noktada yakalayabilirsek krizlerin önünü almak ve ikincisi ani kayıpları ortadan kaldırabilmek çok önemli. Neden krizlerin önünü almalıyız? Çünkü her kriz geçirmiş olan kalp sakat kalıyor. Biz sakat kalmış kalbi istemiyoruz. Onun için e, bu tetkiye çok önem veriyorum. San, sanal anjiyo diye bildiğiniz tomografik anjiyonun özelliği şu. Aslında bir risk skorlaması yapıyor. Yani kalp, kalp damarlarının çevresinde ne kadar bir kalsiyum birikintisi var. Bu hastanın e, bu damar hastalığına yönelik maddesel birikimlerinin sayısal değerini verebiliyor. Ve bu da özellikle ailesinde belli yaşlarda yığılmış ciddi damar kayıpları olan, ciddi damar hastalığı olan hastaları ayırmak için çok önemli. Yani bu hastaları hiç biz diğer testlere bile sokmadan B T anjiyo ile tarama testine almamız doğru oluyor aslında. Burada B T anjiyonun özelliği şu. Şimdi B T anjiyo sizin tomografinizi yaptı, anjiyonuzu yaptı, sonuçlar çıktı. Diyor ki hiçbir şey yok, tertemiz. Bu sonuç yüzde yüze yakın doğruluk içeriyor. Eğer B T anjiyo bir şey yok diyorsa bir şey yoktur gerçekten. Bir şey varsa bir şey olmayabilir ama. Yani bu burada bir plak var, burada bir hastalık var diyorsa bunun yanlış çıkma ihtimali burada hiçbir şey yok dediği zaman söylediğinin doğruluğundan daha az. O nedenle de E, burada çelişkili kaldığı zaman doktorlar ya da dediğim gibi diğer skorlamalarında yükseklik varsa, risk skorları yüksekse normal anjiyoya almaları gerekiyor. Ve genellikle de alıyorlar zaten. Şimdi buradaki anlam şu: eğer B T anjiyo oldunuz, temiz çıktı, temizdir. Problem varsa normal anjiyoya gidersiniz. Bazı durumlarda doktorunuz gerek görmeyebilir ama B T anjiyoda problem varsa normal anjiyoya, yani bilekten yapılan ya da kasıktan yapılan anjiyoya gidersiniz. Şimdi e, doktorunuz şüphelendi, B T anjiyoyu yaptık ya da yapmadık. Şey dedi ki e, diğer testleri de atladık. Bazen kardiyoloji doktorları şunu söyleyebilir. Ekosunu yapar, şikayetlerini dinler, muayenesini yapar, E K G'sini görür, der ki hemen anjiyoyu alıyoruz. Yani bu başka bir durum. Diğer aradaki bütün her şeyi atlayabilirler. E, anjiyoyu aldıkları zaman anjiyoda e, bu damar içerisinde yapılan bir işlem. Bu da sintigrafi, tomografi ve anjiyografi. Bunların hepsi radyasyon içeren tetkikler. Ayrıca verilen boyar madde var. Kontrast kullanıldığı için böbrekleri mutlaka korumak gereken yöntemler bunlar. Çünkü kontrast madde özellikle şeker hastalarında böbreklerde nefropatiye, yani böbrek problemlerine sebep olabiliyor. O yüzden de anjiyo olmuş, kontrast almış, tomografi olmuş, sintigrafi olmuş her hastada mutlaka e, işlem sonrasında günde en az iki litre su tüketimini öneriyoruz. Onun dışında koruyucu bazı ilaçları da doktorlarınız verecektir. Normal anjiyo artık altın standarttır. Yani bu anjiyoda eğer ki bir problem gözüküyorsa bir problem vardır orada. Sadece e, bazen arada kalan vakalar oluyor. Bunlarda damar içi ultrasonlar falan bir, çok ileri tetkikleri olan sistemler kullanılıyor ama yüzde doksan beş bu anjiyoyla zaten tanıyı alırsınız. Eğer damarınızda bir problem varsa bu anjiyografi ile bu ortaya çıkar ve ciddi olarak altın standart kabul edilir. O anjiyografi olmadan stent ya da bypass kararı verilmez bir hastaya. Yani E K G'sine baktık, eforuna baktık, e, koroner anjiyosuna baktık, B T anjiyosuna baktık. Bunlarla bir stent yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım diye karar vermeyiz. <clears throat> Onun için mutlaka koroner anjiyografisini yaparız. Koroner anjiyografi de e, genellikle son zamanlarda özellikle el bileğinden yapılıyor. Daha önceden e, kasık bölgesinden yapılıyordu. Hala kasık bölgesinden yapılıyor. E, biz cerrahlar olarak Koldaki atar damarı ameliyatta kullandığımız için genellikle e, koldaki damarı istemiyoruz ama hasta için oldukça konforlu. O sebeple de <clears throat> ameliyat çıkma ihtimali yüksek olan hastalarda radyal arteri belki kullanmayabiliriz. Femoral arter eskiden beri kullandığımız yol. Buranın sıkıntısı e, kanama riski biraz e, yüksektir burada bilek arterine göre ama artık kapatma sistemlerimiz var. Artık üstüne basıp böyle saatlerce kum torbasıyla falan beklemiyoruz onu da. Neredeyse radyal arterle aynı e, özelliklerde bir arter olarak kullanabiliyoruz. Evet, genel olarak e, şimdi kardiyoloji kontrolünden ne bekleyeceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz, e, bunu anlattık. Burada sizin yapacağınız en önemli şey doktorla görüşmeye gitmeden önce şikayetinizi net kısa olarak ifade edecek durumu belirleyin. Yani şikayetiniz göğüs ağrısıysa şikayetiniz nedir? Göğüs ağrısı. Şikayetiniz nedir? Baş dönmesi. Yani bunu e, ta anneannenizden, dedenizden başlayarak böyle oldu, şöyle oldu, şurası burası diye anlatmayın. Şikayetinizi direkt söyleyin ve size sorulan sorulara odaklanın. O size şunu soracak. Ne zaman başladı? Ne zaman başladığının cevabı anneannenizin zamanında şöyleydi falan diye değil. Sizin ne zaman başladı? Bir yıldır var, iki yıldır var, son üç aydır başladı, yeni başladı. Neyse, kısa ve net cümlelerle o doktorun doğru düşünmesini sağlamanız lazım. Çünkü sizin verdiğiniz cevaplar ne kadar dağınık olursa onun kendisini toparlama ihtimali o kadar azalıyor. Özellikle Türkiye'de. Çünkü gerçekten e, bu uzmanlık alanlarına elenerek gelmediği için hasta, çünkü ben kendimden de biliyorum, damar damar üstüne bindi, damarım ağrıyor diye gelen birçok hasta var. Damar damar üstüne binmez, damarda ağrımaz. Ama bu uzmanlık bölümleri bu hastaları ayıklayarak geçiyor. Normalde bunları sağlık ocakları ayıklardı. Şimdi uzmanlardan randevu bulamamanızın sebebi herkesin kendi kafasına göre buraya geliyor olması. Bu aslında e, işin en temeldeki bozukluğu. Burayı doğru değerlendirmek lazım. Mutlaka e, şikayetinizi yönlendirecek, yani şikayetinizi doğru yere yönlendirecek bir sistemin oluşturulması gerekiyor. Çünkü hem zaman kaybediyorsunuz, hem elimizdeki e, değerleri kötü kullanıyoruz. Yani bu uzmanları, e, o alet edevatların hepsini kötü kullanmış oluyoruz. Hem de parasal olarak hem devlet adına hem de kendiniz zarara giriyorsunuz. Onun için e, bu sistemi iyi çalıştırmamız gerekiyor. O nedenle de böyle e, bir yapılanma içerisinde bazı düşüncelerim var. Hangi hastalıkta, hangi belirtilerde nereye öncelikle gitmek gerekir? Bunları ayıracak bir sistemi kuracağız. Şimdi kardiyolojinin kan testleri var. Onlar ayrı bir konu. Onu bir kardiyolog arkadaşla beraber e, alır değerlendiririz. Çünkü Ee, bazı önemli kan testleri var, bazı göstergeler var. Erken gösterge olarak kullanabiliyorlar. O ayrı bir konu olduğu için onu orada konuşacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, düzenli olarak bu tür konularda canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Sizin yazdığınız yorumlar bu canlı yayın konularını belirlemek için önemli. Katkınız için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.